Herkese merhabalar, kanalıma, köşeme, her zamanki sevgi dolu kalbime hoş geldiniz. Şak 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 şak. Yeni yılımız kutlu olsun arkadaşlar. Nasıl bir giriş <laughs> yaptım? Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz de yerindedir. Yeni yıl konseptine uygun hala kırmızılarla size mucizelerle dolu bir yıl dilemek için hatırlatıcı rengimi giydim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki nasıl bakarsak, nasıl algılamak istersek gerçekliğimizde o minimalde değişecek. O yüzden 2026'dan ben nedense çok umutluyum. Kendi iç huzurumuzu, dengemizi, kendi içimizdeki öz sevgimizi, değerimizi keşfedeceğimiz, sağlıklı, huzurlu, bolluk, bereketli, ihtişam dolu bir yıl olmasını diliyorum canı gönülden. Şimdi Taşacak Bu Deniz'le ilgili bir sayfa dolusu notum var elimde. 13. 14. 15. bölümde neler olacağıyla ilgili bütün iddialar geldi. Spoiler izlemek istemeyen, haberleri önden almak istemeyen bu videoyu izlemesin. Merak eden arkadaşlarınız varsa da elden ele iletmenizi rica edeceğim arkadaşlar. Çünkü inanılmaz bilgiler vereceğim ve %80 tutma ihtimali olan iddialar bunlar. Hem kendi yorumlarım var, hem daha önceden yaptığımız tahminlerde tutanlar, kesinleşen detaylar var. Hem de gerçekten de ajanlar var. Ajanlar, kuşlar bana nasıl yetiştiriyor? Hepinizi tek tek öpüyorum, seviyorum. Beni nereden izliyorsanız da, kimle izliyorsanız da sevgilerimi, saygılarımı gani gani iletiyorum efendim. O zaman lafı daha fazla uzatmadan Taşacak Bu Deniz'in 13. ve 14. bölümünde neler olacak? 13. bölümün sonunda, hatta 14'te bir düğün olacak. Düğün kimin kesinleşti, yer yerinden oynayacak. Oruç'la Elen'in akıbeti ne olacak? Şerif ölecek mi? Adil ve Esme Şerif üçgeninde neler yaşanacak? Daha da fazla iddialarımı içeren videomuz başlayacak. Öncelikle videoya hızlı girdiğim için teşekkür edenler de oluyor. Benim muhabbetime doyum olmadığını söyleyenler de oluyor. Herkesi memnun edemem. Ben pizza da değilim, çikolata da değilim arkadaşlar. Akışımda ne varsa, modumda ne varsa o gün onu yansıtıyorum. Ben de Allah'ın bir kuluyum. Duygulardan vesaire oluşan bir insanım. Bazı günler konsantrasyonum dağınık olabiliyor, lafı uzatabiliyorum. Bazı günler daha dedike bir şekilde videoya girebiliyorum. Yani beni olduğum gibi kabul edin. Hızlı izleyebilirsiniz, ileri alabilirsiniz sıkılanlar varsa. Ama ben 5 yıldır kendi kanalımda, kendi arkadaşlarımla konuşur vaziyette böyle muhabbetler etmeyi çok seviyorum. O yüzden özellikle yeni gelen yaşı küçük arkadaşlarım var. Sizi saygıyla <laughs> zahmet ediyorum. Çok da bir şey demiyorsunuz ama abla hemen spoiler ver diyorsunuz. Ne bu tez canlılık ayol, Y kuşağıyım ben. Kendimize gelelim lütfen. Bu kanal benim bir kere. <laughs> Şimdi Taşacak Bu Deniz'in 13. bölümünde bir düğün olacağını 3 hafta önceden size söylemiştik arkadaşlar. Kimle olacak bu düğün demiştik. Oruç'la Eleni mi, Fadime ile İso mu, Hicran'la Gezep mi yoksa başka biri mi derken artık kesinleşti. Çekimler tamam. Bu arada galiba köylerden birini değiştirecekler. Çünkü Trabzon'da çekimler biliyorsunuz ve Trabzon'daki köy Küçük olduğu için çekimler sırasında alınan duyumlar bir şekilde internete sızdırılıyor. Aynı Yalı Çapkını sendromunu çekiyor şu an OGM. Taşacak Bu Deniz'le ilgili de. Dolayısıyla oradan spoilerlar geliyor. Twitter'da, orada, burada vesaire. Hem ben de oralardan besleniyorum, hem de farklı kaynaklardan, takipçilerimden geliyor. Hem de bazen benim içime doğuyor ya da tahmin yapıyorum. Yani dizi yorumluyoruz. Çok da önemli değil ama gidişatta olacak bilgilerle ilgili doğruluk payı %80 tutacak iddialarımı şu an size anında iletiyorum arkadaşlar. Sizce düğün kimin olacak? Öncelikle videoyu bir durdurun, yorumlarınızı yazın, sonra tuttu tutmadı diyeceksiniz. Çünkü bu videoda düğünün kimler arasında olacağını bizzat anlatacağım. %99.9'da tutacak. Çünkü gidişatla ilgili de bu düğünle bağlantılı çok fazla bilgi geldiğine göre düğün kesin bu iki kişi arasında olacak. Onu birazdan söyleyeceğim. Öncelikle Şerif'in ölmeyeceğini bir şekilde zaten Şerif'in, Esme'nin ve Adil'in 3 sezonluk yazılan bir senaryo kapasitesine sahip bu kadar reyting rekorları kıran bir dizide ölebileceklerini birinci sezonda asla kabul etmiyorum. Başrollerden kimseye bir şey olmayacak arkadaşlar. Onu bir kenara yazın. Şimdi senaristlerin röportajında size anlatmıştım. 3 sezonluk bir bölüm kapasitesi, senaryo yazma kapasiteleri var. Gidişata da bakacaklarını söylemişlerdi. Bu sezon bitene kadar gelen iddialar arasında bir şekilde Oruç'la Eleni'nin düğününün olacağı, sezon finalinde de olabilir bu, Mayıs'ın sonlarına doğru da olabilir ama Oruç'la Eleni'nin düğünü %80-70 bu sezonda olacak bir şekilde olay, gidişat o yönde olacak. Ama severek mi, ama inat uğruna mı, ama başka bir sebepten mi onu daha bilmiyorum. Daha senaristlerin haberi yok ayol, ben nasıl söyleyeyim size yani. <laughs> Ama sadece bu önümüzdeki bölümlerde şöyle bir sıkıntı olacak Oruç'la Eleni arasında. Yeni bir karakter, kadın engeli çıkacak. Şimdi Sevcan'ı zaten biliyorsunuz nakavt etti. Nikah masasında bıraktı Oruç ve sonrasında Sevcan'ın artık Eleni'ye komple düşman olacağını izleyeceğiz. Düşman olacak, ne yapacak? Büyü yaptırmaya kadar gelebilir iddiaları bana ulaştı açıkçası. O Sevcan'dan da bekleriz değil mi yani? Büyüsünü müyüsünü her şeyi böyle negatif vibe olarak her tuşlara basabilir. Sonuçta gücünü kaybetti, itibarını kaybetti, kendince rezil oldu ve bunu Eleni yüzünden olduğunu düşündüğü için de aşırı bilenecek. Eleni ile Sevcan arasındaki çekişmeye dikkat edin. Ama asıl Oruç'la Eleni arasına şimdi başka bir kadın girecek. Kim derseniz yeni bir casting olmayabilir. Dizide mevcut karakterlerden birisi olabilir. Çocukluktan beri Oruç'a aşık olabilir. Saplantı boyutunda yine Sevcan gibi hani ona takık olabilir. Ve dolayısıyla bu kadının ortaya çıkmasıyla birlikte Eleni ve Oruç arasındaki gerginleşme daha da ayyuka çıkacak. Ama bu gerginleşmenin neticesinde yine tabii ki reytingsler, işte inişler, çıkışlar, kavgalar, gürültüler, bunları izlerken aynı zamanda da önümüzdeki sezon bitimine kadar Eleni'nin ve Oruç'un düğünü olacağıyla ilgili iddia geldi. Bir başka aşk hikayemiz ise zaten bunu size 3 haftadır söylüyorum.
İlve ile Gökhan arasında artık yavaştan bir aşk filizlenecek. Şimdi Gökhan'la ilgili de şöyle iddialar geldi. Bunları size iletmiştim. Zarife'nin oğlu mu acaba demiştik. Ama ben nedense Eyüp Han'ın hem tip olarak da hem de Zarife demişti evlatların başına bir şey gelsin bu yemin ediyorum elini senin çocuğun değil demişti Esme'ye ta 3. 4. bölümlerde hatırlarsanız. O kısımda Esme'ye ettiği yeminden sonra çocuğumun hani canına bir şey olsun dediğinde Eyüp Han'ı hatırlarsanız çok böyle ölümden döndüğü bir durumun içerisinde gördük. Dolayısıyla Zarife'nin çöpe attığı mı işte ne? O kısmı ben bu arada hangi bölümde onu bana bir söyler misiniz? O detayı kaçırmışım arkadaşlar. Zarife'nin o ölen çocuğunun Eyüp Han olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Peki o zaman Gökhan kimin evladı çıkacak derseniz onun <laughs> evladı. Ay pardon, tutamadım. <laughs> Gökhan da bu arada nişan atmış gerçek hayatta arkadaşlar. O çocuğu da çok beğeniyordum da şimdi demek ne kadar zorlu koşullarda çekimler vesaire yapabiliyorlarsa nişanlısından bile vazgeçecek duruma gelmiş ya da artık çok fazla 120 bin 100 milyon milyar beğeniler alıyorlar bunlar. Yani şu an Türkiye'nin en popüler güruhu biliyorsunuz bu dizideki erkekler hem en fazla aş erilen kadınlar tarafından hem de en fazla erkeksi bulunup beğenilen, dolayısıyla çok da fazla talep olduğu için belki de kıskançlık krizi olmuştur. Gökhan gerçek hayatta nişanlısından ayrıldı. Bu da dizi magazin olarak şurada bir parantez açalım. İlve ile Gökhan'ın aşkı zaten bir şekilde başlayacak ama Gökhan zaten şu süreçte de hala Şerif'in yolunda devam edecek. Ama asıl vurgun ne zaman olacak derseniz Gökhan'ın Koçarilerden olduğu ortaya çıkacak diye bir iddia geldi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu %100 doğrudur değildir diyemem ama çıkarsa da şaşırmayın. Gökhan'ın kökeninde bir Koçarilik, Eyüp Han'ın kökeninde de bir fırtınalık çıkacak yani. Berdel. <laughs> Ne düşünüyorsunuz? Yani bence çıkabilir. Çok mantıklı. Şimdi Şerif ölmeyecek demiştik. Şerif zaten ilerleyen süreçte artık Esme'nin onu istememesinden dolayı bir şekilde Esme'den vazgeçecek ya da vazgeçtim rolü de yapacak. Bu da gelen iddialar arasında. Şimdi bu bölümde çok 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 önemli şeyler olacak arkadaşlar. Özellikle 14. bölümde düğün olacak diye bir bilgi notu almışım. Hicran yavaşça Eleni'yi sevecek ama şöyle bir şey olacak. Şimdi bu düğün kimin? Kimindir daha bu düğün diyeceksiniz. Hemen söylüyorum, %99.9 bu düğün Fadime ve İso tarafında gerçekleşecek. Ayrı bir eve çıkacaklar ve Fadime ile İso'nun da aşkısı zaten en başında kaç kere söylediğim gibi aynı evde kalmak durumunda nefretle doğan bir aşkta artık kıvılcımlar, paylaşımlar vesaire oldukça hoşlantı da başlayacak. Dolayısıyla Fadime ile İso'nun düğününü izleyeceğiz. Burada da Adil ve Esme'yi ya da Şerif'i işte toplam iki tarafı da korumak için açıkçası bu düğün yapılacak iddiası geldi. Furtunalılar başta Fadime'yi istemeyecek. Fadime'yi istemeyecekler ama Şerif de en başta çok karşı çıkacak. Hatta İso'yu tehdit edecek. Yapamazsın böyle şeyler vesaire diyecek.
Ama Şerif'i Şirin Furtuna ikna edecek bir şekilde. Hani böyle bir risk altındayız, Adil'in öfkesi, Eleni'nin onun çocuğu olduğunu vesaire öğrenirse köy başımıza yakar, bizi buradan sürer vesaire. En azından Fadime ile kardeşiyle bir akrabalık olursa iki köy arasında da bir barış antlaşması olur. Minvalinde bir gidişat olabilir. Siz ne düşünüyorsunuz Fadime ile İso ile ilgili? İsfat diyorsunuz galiba onların kısaltılmasına da. Yani ben güzel bir aşk, güzel bir reytingin, zaten çok fazla fanları da var biliyorsunuz sosyal medyada, olacağını düşünüyorum. Şimdi gelelim Adil Eleni'nin kızı olduğunu öğrenecek mi ya da Eleni öğrenecek mi Esme ile Adil'in babası olduğunu derken şöyle bir haber geldi, iddiadır bu. Fadime İso ile aynı evdeyken bir şekilde İso ya ağzından kaçıracak ya da bilinçli olarak söyleyecek. Eleni'nin babası Adil, annesi de Esme diyecek. Bu şoku öğrenen Fadime ne yapacağını bilemeyecek bununla. Ama tabii ki gidip Eleni'ye bu durumu söyleyemeyecek. Çünkü abisi ya da Eleni vasıtasıyla öğrenmesi durumunda bir şekilde Adil'in katil olabileceğini, bütün köyü başlarına yakabileceğini düşünecekler. Dolayısıyla Fadime bu sırrı alacak, içinde tutmaya çalışacak. Ama Eleni bir şekilde kendi kendine 14. bölümde ya da 15. bölümde artık Adil'in onun özbe öz biyolojik babası olduğunu, Esme'nin de onun annesi olduğunu öğrenecek. Ama Adil de artık herhalde bir 3-4 bölüme Eleni'nin kendi kızı olduğunu öğrenecek. Esme ile arası açılacak. Sen bu gerçeği benden nasıl sakladın? Esme, Esme da diye diye orada bir kriz anı bekleniyor. Balları mum. Yani Eleni ilk Fadime öğrenecek. İso'da Eleni kendisi öğrenecek Adil'in baba olduğunu ve sonrasındaki bölümlerde gidişatta da artık bir şekilde Adil de Eleni'yi öğrenecek. Ama Adil ile Esme'nin arası çok gerilecek. Bu yalandan ya da gizlemeden dolayı Esme ve Adil arasında bir evlilik vesaire şimdilik beklenmiyor. Bu arada bu süreç boyunca da olan durumlar karşısında savcı ile Adil'in çok fazla birebir de işte röportaj diyesim geldi. İfade ifade, bizim gündemden de biliyorsunuz işte öyle şeyler vermelerinden dolayı çok fazla vakit geçirecekleri ve savcının yavaş yavaş Adil'e aşık olması bekleniyor. Bakıyorum notlarıma, hepsini söyledim mi? Şerif ölmeyecek zaten. Nereye ölüyor? Tamam. Şimdi daha fazla detaylar da var. İso ve Fadime'nin düğününde Oruç Eleni'nin sağ tarafına girecek. Halayda, horonda ya. Onlardaki horon oluyor tabii. Burada da zaten Oruç'un Eleni'ye iş attığını göreceksiniz. Bir içimizin yağları yine aşk kokuşkolukla eriyecek. Bu arada Oruç'un, yani Burak Yörük'ün gerçek hayattaki sevgilisi var, Tuana.
Allah'ım o kadar duru, o kadar güzel bir kız, o kadar marjinal, orijinal ve otantik ki 3-4 yıldır mı yani bayağıdır birlikteler zaten, nişanlısı mı evlenecek mi artık bilmiyorum ama son zamanlarda birbirine bu kadar yakışarak gördüğüm ünlüler camiasında en doğal enerjide bulduğum çiftlerden birisi gerçekten. Allah bir yastıkta kocasın. Umarım uzakta Trabzon'da vesaire olduğu için onların ilişkilerine zeval gelmez. Bu da bir dizi magazin olsun. Öyle yani arkadaşlarım, yeni bölüm gelmedi ama Ezgi Muğunuz burada. O yüzden bir abone, beğeni, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Instagram'a gelirseniz de başımın üzerinde yeriniz var. Bu arada yavaş yavaş artık televizyon camiasında da aile ve çift danışmanı olarak ya da diğer uzmanlıklarımla ilgili bir bilirkişi konumunda olarak sizlere dilim döndüğünce, bilgim yettiğince, alanlar açıldıkça bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Onun dışında da okuduğum kitaplardan, aldığım eğitimlerden, kendi hayat yolumdaki gelişimimden daha fazla içerikler üretmeye de size söz verdim. Haftada bir de olmak üzere. Bu hafta kitaplarla 5 tane kitap tavsiyesiyle karşınıza geliyorum. Eğer daha önceki videolarımda çektiklerime bakmak isterseniz de aile dizimi nedir, önemi nedir, kürtajı düşüğü, ataları vesaire, göçüp gitmiş olanlar nasıl onların duasını ve şifasını üzerine çeker, blokajlarından arınır. Bunlarla ilgili detay videolarımı iletiyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Instagram'a da gelirseniz hem lifestyle, günlük yaşamımdan hem de işte dizi, spoiler vesaire ilk haberleri duyan siz olursunuz. Dizi bizi chat grubumuza da beni takip edip ücretsiz katıl diyebilirsiniz. Orada ilk gelişmeleri anlatacağım. Bu arada Kızılcık Şerbeti'nde Rüzgar karakteri gelmiyor, iptal edilmiş, reytingler düştü diye herhalde vazgeçmişler. Benle alakalı bir şey değil. Adam kendi vazgeçmiş, bilersin. Onlar ne yapıyorsa ben size onları aktarıyorum. Yani çok da fazla şeyi şey etmeyelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz hayallerinizden bile öte, kalbinizin ekmeğini yediğiniz, erdemli, güzel, iyilik ve sevgiyle yaşadığınız, sağlıklı, huzurla dolu, ihtişamlı bir yıl diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye. Sizi seviyorum ya. <laughs>